Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 12.589 kupalık yopmail vereceğim arkadaşlar. Hemen hemen hesabı göstereyim arkadaşlar. Shelly, Nita karakterler var işte arkadaşlar. Bu hesabın yopmailini birazdan göstereceğim arkadaşlar. Şimdi videoya like atıp kanala abone olursanız daha da yopmail vereceğim arkadaşlar.
Somebody order a knuckle sandwich? Beautiful.
Max, Sprout, Spike ve Gale 25 Max 25 rütbe Crow var arkadaşlar. Bunun yopmailini birazdan göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Crow'lu yopmail. Like atıp abone olursanız arkadaşlar sevinirim ve daha fazla yopmail veririm. Hemen bunun yopmailine geçelim arkadaşlar. Hemen şöyle İbrahim Emin @yopmail yazıp hesaba giriş yapabilirsiniz ve bir tane 7600 kupalık bir tane hesabımız daha var arkadaşlar. Hemen ona da giriş yapalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 7612 kupalık hesabımız var. Şimdi böyle hemen karakterleri hızlıca, o Bandida Shelly var. Haydut Colt. Böyle böyle devam ediyor arkadaşlar.
Rosa is my name, Botany's my game. Bye bye. Be free!
Ve burada Max Spike var arkadaşlar. Bu hesabın da yopmailini göstereceğim. Evet, efsane oranında 555. Arkadaşlar şimdi videoyu durdurup like atıp abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Şunun da hemen yopmailini göstereyim. byc@yopmail.com. Hemen girip bu hesaba giriş yapabilirsiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Bu kadar yopmailimiz vardı. Arkadaşlar, en önemlisi 12.500 kupalık yopmaildi. Ona giriş yapabilirsiniz.
Let's settle this beef.
Yopmail'i unutanlar için tekrar göstereyim. İbrahim Emin et yopmail. Bunu yazıp girebilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.